bin üç yüz seksen dokuz yılında Osmanlı'nın güçlü padişahı Murad-ı Hüdavendigâr yani birinci Murat, Balkanlarda Osmanlı'nın geleceği için hayati önem taşıyan bir savaşa hazırlanıyordu. Kosova Meydan Muharebesi. Karşısında Sırp Kralı Lazar'ın önderlik ettiği büyük bir ordu vardı. Bu savaş sadece topraklar için değil, Osmanlı'nın varlığı için de belirleyici olacaktı. Birinci Murat ordusunun başında durdu, askerlerine baktı ve şunları söyledi. Bu savaşta kazanan sadece kılıcı güçlü olan olmayacak. İnancı, sabrı ve fedakarlığı en büyük olan kazanacak. Savaş günlerce sürdü. Osmanlı ordusu büyük bir zafer kazandı ve Sırp ordusunu bozguna uğrattı. Ama tam zaferin kutlandığı anda bir Sırp asilzadesi olan Miloš Obilić padişahın huzuruna çıktı. Boynunu eğerek bağlılığını göstereceğini söyledi. Birinci Murat zaferin verdiği huzurla bu isteği kabul etti. Ancak Miloš yanında gizlediği hançeri çıkararak padişahı göğsünden bıçakladı. Birinci Murat o an şehit düştü. Savaş meydanında ölen tek Osmanlı padişahı olmuştu. Ölümü Osmanlı tarihine hem bir kahramanlık hem de bir fedakarlık hikayesi olarak geçti. Oğlu Yıldırım Bayezid hemen babasının yerine geçti ve savaşı daha büyük bir zaferle taçlandırdı.